Evet, bugün de yatak odasını paklayacağım. İşe ilk nevresimlerimi değiştirmekle başlıyorum. Bu kış geldiğinden beri yorganlar çıktı tabii. Yorgan örtüsünü değiştirmek öyle zoruma gidiyor ki anlatamam. Neyse, şimdi mobilyalarımın bir güzel tozlarını alıyorum. Toz tomar haline olmuş hepsi. Yatağımın kenarını bir güzel süpürüyorum. Burası nedense çok tüy topluyor. Daha sonrasında yerleri bir güzel paklıyorum. Buradan belli olmuyor ama yerlerde baya bir saç toz birikmiş. Şimdi ise yerleri siliyorum. Yine parkelerimi gülümsetiyorum, pasparlak ediyorum. Mobilyalarımı silmiştim lakin çekmeyi unutmuşum, neyse. Hele şu vazoma bakın, pırıl pırıl disko topu gibi pasparlak, en sevdiğim, çok severek almıştım. Şimdi bir şık hareketiyle nevresimimi geçiriyorum. Halımı yerine yerleştiriyorum. O da yamuk oldu. Neyse, hemen düzeltiyorum. Hani bir söz vardır ya, beyaz giymek yürek ister, siyah mobilya almak da inanın bir o kadar yürek ister. Neyse, haydi görüşürüz.